Sahrap Soysal'la Bir Yemek Masalı YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size Trabzon hurmalı bir tavuk tarifi vereceğim. Bunu bir arkadaşım bir başka arkadaşından öğrenmiş, yabancı bir arkadaşından. Biz lezzetine inanamadık. Size de bu tarifi göstermek istedim. Bunun için iki tavuk göğsü ya da dört tane kadar da tavuk bonfile olabilir. Kemiksiz kullanalım. Ben bunları böyle iri parçalar halinde doğradım. Kuşbaşı da doğrayabilirsiniz. Bol soğanım var, sarımsak var, iki tane de Trabzon hurması. Fakat şimdi bakacağım, yani belki de bir tane Trabzon hurması kullanacağım. Yaparken de buna karar verebiliyorsunuz. Bir kere Trabzon hurmasının lifli yapısı var. Bu zaten kavun içi renklerde beta-karoten var. Böyle göz sağlığı için çok iyi. Mesela biz yaşlılar için çok faydalı olduğunu ya da çocuklar için söylerler. Tabii enerji veren bir e, meyve çünkü şekerli ve tatlı ama A, B, C gibi bir sürü vitamini ve minerali var. Bir de antioksidan, böyle renkli meyvelere antioksidan diyoruz. İlk önce şu tavuğu birazcık bir tatlandıralım. Ne kullanırsınız siz? İstediğiniz. Hani ben de tavuğu böyle tatlandırıyorum. Çok güzel oluyor. Yani marine ediyorum, lezzetlendiriyorum dersiniz. Elbette ki hepsi kabul efendim. Kendi usulünüz varsa onu kullanırsınız. Ben bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber. Yalnız benim toz biberimi biz böyle e, e, ne diyorlar smoked, yani biraz islendirilmiş bir toz biberim vardı. Kırmızı, onu kullanıyorum. Çok lezzet katıyor. Zerdeçal mutlaka. Böyle bir köri karışımı gibi. Siz kendi köriniz varsa onu da kullanabilirsiniz ve elbette ki kimyon. Kimyonumuzu ilave ediyoruz. Kimyon da taze çekilmiş kimyon. Bir de tabii ki biz tuzumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bunun üzerine Sahrap Soysal zeytinyağı ilave ediyorum. iki üç kaşık kadar. Böyle çok uzun uzun da e, bekletmek hiç gerekli değil. Marine etmek için tavuğu özellikle. Kırmızı eti uzun uzun bekletin. Tavuk hemen bütün sosu içine çeker. O yüzden böyle bir beş on dakika bekletmeniz yeterli. Sonra karıştırdık bunları. Bence birazcık daha kırmızı toz biberden, bayılıyorum ben bunun tadına, ilave ediyoruz. Birazcık da zerdeçaldan ilave ediyoruz. Şimdi bunları tekrar karıştırıyoruz. Bu arada tavamızın altını yaktık. Tavamızın içine iki kaşık kadar zeytinyağı koydum. İlk önce yağda tavukları kızartacağız. Ondan sonra da tavukları yağdan alıp bir sos hazırlayacağız. Sonra o sosun içine tekrar tavuklarımızı koyacağız.
Şimdi tavukları kızarttık. Tabii ki tavuklarımızı tam pişirmedik. Yani bir on dakika, on iki dakika kadar şöyle bir kızarttık ve aldık. Kekik de katmak lazımdı ama şimdi aklıma geldi. Kekiği de şöyle üzerine ilave ettik. Orada dursun. Şimdi efendim bizim yağımız, yani tavuğu kızarttığımız yağın üzerine tereyağı da katılır. Yine bir iki kaşık kadar zeytinyağı koyduk. Bir iri soğanı koyuyorum. Yemeklik doğranmış bir iri soğanı ilave ettim. Bunun üzerine şöyle iki adet sarımsak ilave edeceğim. İnce dildiğim ama büyük iri sarımsaklardan. Şöyle soğanlarımı ve sarımsaklarımı kavurmaya başlıyorum. Şimdi kabuğunu soyalım bunun. İçindeki çekirdeklerini çıkaracağız. Bir tanesiyle başlayalım. Bakalım yetmezse ikinciyi de koyacağım. Bunu tabii iyice böyle elimizle de ezmemiz lazım. Bakayım eziliyor mu? Aa, güzel, yumuşacık. Şimdi Trabzon hurmalarını, cennet hurması, ana vatanı Çin, sonra Asya üzerinden bize gelmiş. En çok Karadeniz'de, bir de Akdeniz'de de bu e, yetiştiriliyor. Ben Akdeniz'de, Hatay'da özellikle gördüm. Sanki bir salçalı sos yapıyormuş gibi tuzunu katıyorum. Yine kırmızı toz biberini ilave ediyorum. Bayılırım. Elbette ki bu tatlı tuzlu arası bir sos olmasını istiyorum. Bir kaşık kadar şöyle tam doldurmadım nar ekşisi veya siz limon suyu da bir kaşık sıkabilirsiniz. Rengi de çok koyulaşsın istemiyorum nar ekşisiyle. Şöyle bir e, ekşi ve tatlının dengesi, yani o ikisi bir araya geldiğinde müthiş bir lezzet oluşturuyor. Buna şöyle yarım çay bardağı kadar süt katıyorum. Krema da katıyorlar buna aslında. Şimdi birazcık daha ilave edelim. Bu sos kaynayacak. Sonra biraz daha ezilecek. Bu Trabzon hurmaları, cennet hurmaları. Artık bunun içine beş dakika kaynattık. Tavuklarımızı ilave ediyoruz. Bunun ama ağzını kapatacağım. Hiç buharı çıkmasın diye ara ara gelip tenceremi karıştıracağım ya da tavamı sonra servis edeceğim. Muhteşem bir lezzet. Cennet hurmalı, Trabzon hurmalı tavuk. Arkadaşım Aslı'ya çok teşekkür ediyorum bu tarifi verdiği için. yirmi dakika falan kaynattık. Şimdi son anda şöyle e, güzel bir kıvam versin diye bir tatlı kaşığı kadar da tereyağını içine ilave ettim.
Bence bu kuşbaşı tavukla yapılmalı. Yani bu kadar iri tavuğu doğramamak lazım. Böyle de pişiyor ama sık sık da karıştırmak lazım. Benim gibi baharatı seviyorsanız, değişik tatlara meraklıysanız bu cennet hurmalı, Trabzon hurmalı tavuğu mutlaka deneyin. Efendim afiyeti şeker olsun. En güzel günler sizlerin olsun.